O zaman siz de, siz de bizim oraya atın. Bizim oraya atın.
Yok ya, bizim burası. Ben burada da oynamak istiyorum.
Bir dakika bir dakika. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor kardeşim bizim yerimize ya? Niye atıyorsun bizim yerimize ya?
Bizim yerimize atıyor.
Bana ne ya?
He?
Ben...
Ya hocam yanlış. Bana ne oğlum, ben de atarım. At at at.
Şakazedelerimiz birinci hataya eyvallah dese de hatalar arttıkça sinirler de artmaya başlıyor. İşte acemi bowlingçilerin yaptıkları başlıyor.
Bak vuruşa bak, bak izle bak.
Oraya değil bak, buraya buraya.
Oğlum.
Buraya atacaksın oğlum.
Oğlum oraya değdi.
He?
Oraya değdi.
Buraya atacaksın, buraya atmayacaksın. Benim, o zaman benim sıramı almış oldun.
Ben...
Abi tamam. Biz hep buraya mı atacağız?
Evet.
Tamam.
Burası benim alanım.
Senin ismin orada mı yazıyor?
He burada. Mahmut bizimkiler orada ya. Tamam abi karıştırdık ya.
He. Sende sıra sende. La oraya değil la. Oraya ana. Oğlum ikinci bizim.
Buraya, hep buraya atıyorsun.
Orayı doldurunca ben de birden.
Tamam tamam.
Kusura bakma ya.
Tamam abi. Bize hangi top gelirse onu atıyoruz abi.
Ama ağır olunca gitmiyor. Ağır olunca gitmiyor. Niye?
Abi. Abi. Abi bir gel göster hangisi bizim? Atmayalım bir daha gel.
Göstermeyeyim, nasıl olsa anlamıyorsun.
Ama dedin ikincisi. Gel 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 gel. Abi niye yanlış atıyoruz?
Ya abi bak ya bak sağına bakalım mı? Sağımıza sağımıza bakalım mı?
Şuraya bir bakalım.
Bak devamlı buraya atıyorsunuz. Kamera oraya mı bakacak?
Nereye abi? Evet.
<laughs> Biraz sallayalım. Biraz sallayalım beraber.
Sağ ol. Mahmut çok güzel attın be.
Ne taraf?
Bizimki.
Buram bizim. Nere?
Hadi gel. Geç.
Sizinki burada. Bizimki.
Hangisi?
Burası bizim.
Aa.
Sizinki burası. Niye bizimki oynuyorsunuz?
Biz biz yeni oynuyoruz, bilmiyoruz.
İki,
Öyle mi?
Oy.
iki kişi oynuyoruz da biz sandık bir oraya bir oraya.
Tamam, o zaman ben size öğreteceğim.
Tamam.
Sizinki bu sırada olacak. O yedi.
Hep buraya, hep buraya.
Evet, hep buraya sıralacaksınız.
Tamam.
Burası bizim sırada.
O tamam.
Anladın mı?
Biz sandık bir buraya bir buraya. Yani ben oraya o oraya. Yok yok. Tamam tamam.
Bir de yani bunu anladım. Buraya sizin isminiz geliyor ya.
Hı hı.
Burası.
Tamam.
Yani sen yani hangisi sürpriz?
Bir, bir o, iki ben.
Hı, o zaman birincisini sen yani iki kere yani
Tamam.
Bu sürpriz iki.
Yani e, topu öyle yapabilirsin.
Ha, iki kere.
Evet.
He.
Bir oyunda iki kere oluyor.
Tamam tamam tamam.
E, iki kere yaptıktan sonra iki, iki kişiye gidiyor.
İki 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 iki.
Evet, evet.
He tamam. Tamam.
Ben öğrene dur ben bir atayım ya.
At at.
On yedi.
<laughs>
Siz tut. Siz on yedi. Sizin sıranız on yedi. Bizim on altı. Hep on yedide oynar mısınız? Biz burası. Anladınız mı?
Burası değil.
Siz on yedi.
Tamam. Bir, bir ikinci bizim. İkinci bir, iki.
Tamam.
İki, iki tamam.
Tamam iki bizim. Tamam. Biz buna atacağız, buna, buna bak. Bizimki bu, bizimki bu.
Bir saniye be, beyler.
Bizim sıramız on yedi, on altı. Sizinki on yedi. on yedide oynar mısınız?
Tamam da şimdi bu
Diyorlar.
Ee, sanırım ilk kez oynuyorlar. İsterseniz siz bir tarif edin.
Hayır hayır. Bizimki on altı. Onlarınki on yedi.
on yedi. Tamam ben de böyle atıyorum.
Anlayamıyorlar.
Ama bizim toplar oradan çıkıyor.
Yani ben o, ben on
Hayır, siz burada burada oynan oyna, oynadığı için buradan çıkıyor tabii.
Ha.
Siz burada oynarsa buradan çıkıyor.
Ha. O zaman siz de siz de bizim oraya atın. Bizim oraya atın.
Yok ya, bizim burası. Ben burada da oynamak istiyorum. Sizinki oynamak istemiyorum.
Ha.
Sizin arkadaşlar on altı değil.
O zaman Tamam.
Doğru.
O zaman bir dakika. Ee, biz topumuzu alalım. Şu, şu. Bunu alacağız. Tamam mı?
Alacağız.
At. At.
Arkadaşlar.
Koçi. Ben bilmiyorum ama.
Ben yardımcı olacağım.
Hayır hayır. Siz sadece on yedi kullanabilirsiniz.
He.
Başka yere kullanamazsınız.
on altı sizin.
Evet. Öyle diyorum.
Bunu neden yapıyoruz? Çünkü
Ne?
Kamera şakası.
Hayır hayır.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Size de ben.
El sallayalım bir el sallayalım. El sallayalım mı beraber? Çok güzeldi be Mahmut. Ama kaydı ha.
Abi.
Ee?
Yanlış yere attın.
Ha?
Yanlış yere attın.
Mahmut yanlış yere atmışsın.
Evet, yanlış yere.
Bak bak bu tarafa atacağım, bu tarafa.
Hepsini vur, hepsini vur, hepsini vur, tamam mı? Bak. Bak benim puanım on bir. Vur.
Ya abi ikide bir
Ama vuramadım ya. Önemli değil o zaman ya. Pardon.
Olur mu?
Nasıl olsa vuramadım. Vuramadım.
Bize de.
Abi siz ikinci kolondasınız.
Tamam.
Burası üçüncü kolon.
He, oradan iki.
Ha bu taraf tersten.
He.
Aha, aha, aha.
Abi.
Huu.
Hocam. Sizinki ikinci kolon ya.
Ne?
Abi aynısı gibi at dedi, attım aynısı gibi olmadı ya.
Hayır, sizinki burası bak.
Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor kardeşim bizim yerimize ya?
Abi.
Niye atıyor bizim yerimize ya?
Bizim yerimize atıyor ya.
Atıyorsun.
Bana ne ya?
He?
Ben...
Ya hocam yanlış
Bana ne oğlum, ben de atarım. At at at.
Bizim yerimize atıyorlar ya.
Ha.
Ya abi bir gel bak, bir gel benimle oraya bak. Bir gel. Bize dediler ki bak gel bir. Şura sizin diyorlar.
Ee?
Sen de diyor ki bura bizim.
Burası bizim, burası bizim abi.
Abi sen demedin mi?
İsmi yazıyor orada.
İ ikinci diye demedin mi?
Abicim burası bak. Şurası.
Ama sen biraz önce bizim yerimize attın kardeşim. Niye atıyorsun ya? Ben para veriyorum buraya.
E sen de bizim yerimize atıyorsun.
Hayır, orada benim.
Sen deviremedin, ben devireyim bak.
Ha? Buraya.
Orası bizimki. Oraya. Yanlış yere.
Aa.
Bak buraya at.
Tamam. Tamam, kusura bakma hocam.
Ya sen ne yapıyorsun?
Mahmut. Ablanın yerine attın.
Orada oynuyorsun sen. Burası benim yerim. Sen orada oynuyorsun. Anladın mı?
Tamam da sırayla diye biz şey yaptık da arkadaşlar.
Tam sırayla orada oynayacaksın.
Hani bu sırayla boş bulduğunu atıyorsun gibi biz şey yapıyoruz. Tamam, öyle değil mi?
Öyle değil. O sizin değil.
Değil mi?
O hanımefendi.
Ya bir, bir dakika, şimdi siz burada görevli misiniz?
O özel top, özel bak. Buranın topu değil o, özel bizim topumuz.
Ama bu güzel top. Bir de biz atalım buna ya. Bırak bırak bırak.
Bir kere atayım ya.
Bu tarafa atma.
Ya Allah
Ama vurmadın mı abi? Sen söyle, vurmadın mı? Vurmadıysan vurmadın de, ben de diyeyim vurmadım. Ya abla bu kadar büyütme ya. Gel sen de oraya at. Niye bu kadar büyütüyor ki?
Ya niye kardeşim, ben oranın parasını verdim. Manyak mısın sen?
Ben de, ben de oraya para verdim.
İlk defa mı oynuyorsun?
İlk defa oynuyorum da.
Ya senin yerin orası. Oraya para verdiysen orada oynayacaksın. Anlamıyor musun?
Abla ben de diyorum ki.
Bak orayla muhatap ol. Benle değil, tamam mı?
Ama ben de diyorum ki sen de gel oraya at.
Ben senin ablan değilim. Orayla muhatap ol.
At. Abla sen oradan atıyorsun ya. Bak. Aynı anda, aynı anda. İki kişi aynı anda atsa ne olur? He? Ne olur?
Ya vallahi.
Gördün mü Mahmut?
Bir dakika abla, niye böyle yapıyorsun ki ama ya? Tamam, sen bunu sen bunu bilmezken, hiç bilmezken sana hiç böyle yaptılar mı? Aşağıladılar mı?
Bak sen oraya otur, bizi izle. Ondan sonra oyna.
Ha. Abla al bunu at, al bunu at. Bakalım olacak mı?
Cezanı versin ya.
Hayır bak ben anlamıyorum. Sen bunu atarsan ben bir de bunu at.
Konuşma, konuşma git ya. Ben
Bir de bak benim oraya at, bir de bunu at bir göreyim ne olur.
ya seni atacağım şimdi bak.
Geçti.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Bak o iniyor, bak bak bak.
Abla şuraya bir kameraya el, el salla bir, ondan sonra gidelim.
Ya biliyordum böyle.
Abi, abi de bizden ama. Abi de bizden. Abi de bizden.
Şöyle önünü açalım.
Ya kabul ettim.
Asıl şakayı o yaptı sana. Şuradaki kamerayı biraz sallayalım mı?